Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda malum yaz ayına tamamen girdik. Sıcaklar başımıza düştü. Tavuk kümesi olanlara yaz aylarında neler yapması gerek? Bunu tek tek söyleyeceğim. Dikkate alırsanız hayvanlarınızın harika bir yazı geçirmesini sağlayabilirsiniz. Diğer türlü kayıplara sebebiyet verebilirsiniz. Yaz ayları tavuklar için tehlike arz eder arkadaşlar. Söyleyeceklerim çok ama çok önemli. Yaz aylarında yapmamız gerekenler. Hayvanlarımıza besin kaynağı olarak ev atıklarını çok fazla vermemeye gayret ediyoruz. Zaten ev atıklarından verdiğimiz bir bulgur pilavıdır, bir pirinç pilavıdır ya da sade makarnadır. Bunun dışında zaten hiçbir yağlı, baharatlı, salçalı yemekleri hayvanlarımızın önüne dökmüyoruz. Yaz aylarında tavuklarımıza yapmamamız gereken başka bir şey kesinlikle ve kesinlikle marul, maydanoz, domates, nane, salatalık gibi e, besin kaynakları, yeşillik vermiyoruz arkadaşlar. Bu da yaz aylarında hayvanlarımızı ishal eder. İshal olursa da ishal türleri de bulaşıcı olduğu için ölüme sebebiyet verebilir ve kümesinizin tamamını kaybedebilirsiniz. Söylediklerim şaka değil, kesinlikle dikkate almanız gerekiyor. Yaz aylarında hayvanlarımız bol bol su tüketir arkadaşlar. Temiz su vermeye dikkat edin. Sularımızı günlük olarak değiştirelim. Ya akşamdan ya da sabahtan temiz sular hayvanlarımıza verelim. Ve yaz ayları sıcaklar çöktüğü için hayvanların yem tüketimi de çok aşağı düşecektir. Bu da yumurta verimini etkileyebilir. Hayvanlarımızı serin tutmamız gerekiyor ve fresh olacak, serinletecek şeyler vermemiz gerekiyor. Örneğin karpuz kabuğu. Karpuz kabuğunun insanlara da çok faydası var. Onu uzun uzun saymayacağım. Bir sporcu olarak söylüyorum. Google'a karpuz kabuğu yazarsanız içerisinde bulunmuş olduğu besin kaynakları inanılmaz derecede harika ve hayvanları da serin tutar arkadaşlar. Bunu nasıl vereceksiniz? Akşam ailenizle oturuyorsunuz, bir karpuz kestiniz. Hemen hemen karpuzun yarısı zaten gidiyor. Kabukları hemen akşamdan hayvanlarınıza tabii ki de veremezsiniz. Kabukları bir poşete koyup dolaba koyacaksınız. Böylelikle kabuklar soğuk olacak. Öğlen de hayvanlarınızın önüne sunduğunuz zaman, sabah değil bakın öğlen diyorum. Öğlen hayvanlarınızın önüne verdiğinizde hayvanlarınızı serinleteceksiniz. Böylelikle vücutlarındaki harareti alacaksınız. Unutmayın ki kanatlı hayvanların ter bezesi yoktur. Terleyemezler, ısıyı bu şekilde atamazlar. Hemen videoda da bir karpuz kabuğu vermek istiyorum.
Tavuklarımın ve civcivlerimin en sevdiği şey karpuz kabuğu arkadaşlar. Buz gibi karpuz kabuğu hayvanlarımı serin tutmaya yeterli. Şu an sadece sizlerle paylaşmak için verdim. Diğer bütün kümeslerime de aynı şeyi uyguluyorum. Yaz aylarında dikkat etmemiz gereken başka bir şey ise kümesimizin havalandırma sistemi. Eğer işe gidiyor çalışıyorsanız kesinlikle kümeslerinizde pencereler olmak zorunda ya da bir fan çalışıyor olmak zorunda. İçerideki havayı dışarıya atma, atmazsanız içeride oluşan asitler, e, dışkı asitleri hayvanlarınızın gözlerini kör ettiği gibi C R D ve ishal olarak birçok birçok sinir hastalığına da sebebiyet verir. Havasız bir kümes kesinlikle çok ağır kokar ve birçok hastalığı barındırır. Kümesimizin zeminini ben şu an daha yenilemedim ama yenileyeceğim. Kesinlikle yaz aylarında inşaat kumu kullanabilirsiniz ya da kalın kavak talaşı kullanabilirsiniz. Bu kümeslerinizi serin tutar arkadaşlar. İnşaat kumundaki taşları hayvanlar tüketir, e, gezinir, eşinir, sıkılmaz ve harika bir yaz geçirir. İnşaat kumu gölgede soğuktur, e, güneş altında da çok sıcaktır. O yüzden kümesiniz eğer güneş almıyorsa kesinlikle inşaat kumunu dökerseniz kümesiniz hayvanlar için harika serin bir ortam olacaktır. Şu an gördüğünüz gibi tavuklarım karpuz kabuğuna bayılıyorlar ve tüketiyorlar. Benim gibi bir kümesiniz yoksa, dışarıda tel örgülü bir kümesiniz varsa kesinlikle gölgelik yapmak zorundasınız. Size örnekler göstereceğim. Örnek veriyorum, benim gibi kümesiniz varsa şu şekilde benim iki tane pencerem var ve ikisi açık. Bu sadece yeter mi havalandırma için? Yetmez. Görmüş olduğunuz gibi elektrikli fan sistemim de var. İçeriden karşı pencereden çektiği havayı dışarıya atarken kümesin ortasında oluşabilecek bütün pis kokuyu ve bütün e, sıcak havayı dışarıya atarak kümesimin havasını da temizleyerek tavuklar için harika ve huzurlu bir ortam sağlayacak bu havalandırma sistemi. Bunlar bir örnek. Dışarıda kümesiniz varsa, hemen dışarıya çıktım örnek vermek için. Böyle güneş görüyorsa arkadaşlar bu taraftan tenteler yaparak gölgelendirme yapacaksınız. Yani güneş tepeden vurduğu zaman içeriye güneş girmeyecek. Ee, ön taraf için söyleyelim. Daha iyi anlaşılır olsun. Bakın benim kümesim burada bitmiş ama üstündeki demiri görüyorsunuz. Upuzun bir şekilde gölgelik yapmış. E, kümese güneş vurmayacak şekilde bu gölgeliği uzatabilirsiniz. E, direklerle sabitleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu taraf da önemli. Bu gölgelendirmeler olmazsa güneşe maruz kalan hayvanlar e, bir süre sonra maalesef çatlayarak ölebilir.
Bir başka dikkat etmeniz gereken olay, tavuklar hakkında o kadar çok insanların bilgisi var ki yaz ya da kış ayı fark etmez birçok bilgiyi direkt uygulamanız söyleniyor. Her bilgi doğru değildir arkadaşlar. Her ağzı olan da konuşmasın bir zahmet. Genelde büyüklerimiz e, çok büyük hatalar yapıyorlar. Bu konuyu burada ben açıklık getirmek istiyorum. Soğan, sarımsak, sirke, limon, bu tür e, besin kaynakları hayvanların sağlığını ve direncini yüksek tutmak için kış aylarında çok önemlidir. Yaz aylarında hayvanların suyuna sirke koyarsanız hayvanların iç organlarını yakma e, durumunuz söz konusu. Hayvanlarınızın sunu, e, sularına limon damlatırsanız, yine pekmez damlatırsanız bu da hayvanları serinletmeyeceği için iç organlarını yak, yakacak durumda hayvanları rahatsız eder. E, soğan sarımsağı da vermiyoruz. Soğan sarımsak da hayvanları kışın sıcak tuttuğu için kullanıyorduk. Dirençlerini yüksek tutuyorduk. Ama Ama yaz ayı aşırı sıcak olduğu için soğan sarımsağı da yine vermiyoruz. Hayvanlarımızın midesini yakabilirsiniz. Taşlık dediğimiz sistemi çökerterek ishal edersiniz ve yine kayıplara sebebiyet vermiş olursunuz. Bunlar çok değerli ve önemli bilgiler. Yaz aylarında yapılacaklar vardır, yapılmayacaklar vardır. Buna da gelecek olursak haşlanmış ya da kavrulmuş yumurta yine verilecek büyük bir örnektir. E, haftada iki ya da üç defa veriyorduk kış aylarında. Hayvanların verimlerini arttırmak ve civciv gelişimini hızlandırmak için haftada e, üç defa kışın veriyorduk. Bunu haftada bire indirebiliriz. E, tavuklar için de geçerli, civcivler için de geçerli. Çünkü aşırı vitaminli, proteinli bir yiyecek olduğu için hayvanlarda ters teper e, ve kuruma hastalığına, sinir sistemi hastalığına yakalanma riskleri e, çoğalır. Özellikle çiğ yumurtada bulunan salmonella hastalığı, yani sinir, bu baş dönmesi, geri geri yürüme hastalığı e, bundan kaynaklı olabiliyor. E, haftada bir verebilirsiniz. Örnek veriyorum, pazartesiden pazartesiye ya da tatiliniz pazar. Pazardan pazara görsel olarak izlerken e, zevk alıyorsanız verebilirsiniz. Ev atıklarında dediğim gibi çok fazla vermiyorsunuz. Yine haftada bir bulgur pilavı, pirinç pilavı verebilirsiniz. Ama bir defa diyorum bakın. Yoksa tavuklarınızda gursak mantarı meydana gelir. Gelelim yaz aylarında yapılmaması gereken son konumuza. Arkadaşlar, kümesinizde biriken yumurtaları günlük olarak toplamak zorundasınız. Günlük olarak toplamazsanız yaz aylarında sıcaktan civciv oluşumu ikinci günde başlar ve üçüncü günde örümcek ağı gibi damarlar oluşur. Bilginiz olsun. Bütün yumurtalarınız bozulur. Tavuklar gurk olsun diye folluklarda yumurta bekletmeyin ve günlük olarak toplayın arkadaşlar. Topladığınız yumurtaları da yumurta keplerine sivri kısımları aşağı gelecek şekilde dizip buzdolabınızın sebzelik bölümünün üstüne yerleştirin. Hemen göstermek istiyorum.
Şu şekilde sebzelik bölümünüzün üstüne yumurta keplerini koyarak sivri kısımlar aşağı gelip dizdiğinizde yumurtaların dölünü uzun süre koruyarak daha sonra dışarıya çıkarıp altı yedi saat dinlendirdikten sonra gurkunuzun altına koyarsanız harika civcivler elde edersiniz. Verdiğim bilgileri uygularsanız yazın yumurta veriminiz bile harika şekilde yükselecektir. Uygulamazsanız yaşacağınız kayıplardan sizler sorumlusunuzdur. Bu bilgileri inanın herkes herkese anlatmaz. Benden yana helal hoş olsun. Ben senelerdir insanları uyarıyorum. Uyguladığım tedavi yöntemleriyle de birçok hastalığı e, iyileştirdiğiniz e, bilgilerini bana ulaştırıyorsunuz. Kaç tane hayvan kurtarırsam, kaç hayvanı huzura kavuşturursam ben de o kadar mutlu ve huzurlu olurum düşüncesiyle hareket ediyorum. Sizleri de çok seviyorum. E, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.